Bugün sizler birlikte Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba'ya devam ediyoruz. En son Zooba'yı anlatmıştım. Bu bölümde anlatmayacağım. Zooba, Zooba'yı merak ediyorsanız diğer bölümünde izleyebilirsiniz. Bir gün bugün sizler, bugün sizlerle birlikte Zooba'da bir şeyler yapmayı, Zooba'da ilerlemeye çalışacağız. Yüklen! Ya yüklen diyorum bazen ya. Şu karakter değil ha. Aa, bu A F K mı? Tamam. A F K'ya dalmak mı? Af. Nereye kaçıyorum lan? Görmez olayım. Ah, boşuna attı diyecektim. Üstüne atması varmış. Allah. Allah. Ben kaçar abi. Bunlar. Al bakalım. Buna. Ben kaçıyor. Ben kaçar. Ben kaçar kaçar. Ben kaçıyorum. Görmezliği bastı kaçtım. Gelmeyin arkamdan, vallahi saldırırım. Gelmeyin arkamdan, vallahi saldırırım. Arkamdan geleni de alırım. O altınım da. Altınım bu altın. Selamun aleyküm. Olmadı. Allah. Ben kaçar. Görmezliği bastım kaçar. Şükürler olsun bu. Bunun özelliği görmezlik ha. Yoksa ben bunlardan kaçamam ha. Michael çok hızlılar. Hızlı karakteri alıyorlar Allah'tan. Gelme peşimden. Tek on kişi kalmış. Allah. Ben niye çektim ya? Şunu da alayım. Şahin, Şahin'e bak. Zaza. Zaza öldürmüştüm. Arkadaşım niye gözüktü? Allah Allah. Neyse. Ama özelliğini beğendim ha bu karakterin. Bu karakteri. Çıkaracağım onu. Aa, bu da bir elmas var. Tamam, on elmas. Al. Sana yav. Bu da üç elmas var. İyi. İyi. Bakalım. Yuh. Şundan yardım istiyorum. Zamanla şimdi azalacak. Bunun süresi. Elmas. Elmas azalacak bu zaman. Benim, benim param yetiyor mu? Yetmiyor. Ne elmas çıkartıyor ya? Para lazım. Neyse.
Arkadaşlar bu arada size üç karakter seçtirecek ya. Onda başka karakter seçebilirsiniz. Söyleyeyim yani. Sadece bu, direkt bu karakterle başlamıyor. Koş koş. Yok. Lan bunu niye almadık, tatlıyı aldım ya. Gel buraya. Gel oğlum buraya. Gelmiyorum. Gelme lan. Gıcık şey. Allah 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 Allah. Yakaladım. Yakaladım yakaladım döveceğim. Kaçma oğlum. Vurdum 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 bayağı vurdum. Öldüreceğim. Öldüreceğim, mızrakla öldüreceğim. Al bakalım. Kaçma ulan. Allah kaçma. Şey. Geldim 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 kaçma. Kaçma oğlum. Yakalayacağım oğlum seni. Ben uzakta atabilirim şu anda. Oh. Şu özelliği, şu özelliği olan çok iyi ya. Neredesiniz oğlum? Etrafı tararım, seni de tararım. Allah gidiyormuş oraya kadar. Allah gidiyor. Lan kaçamaz. Kaçamadık. Gelme yanıma gel. Gelme yanıma. Ben kaçıyorum yine. Özel gücüm doldukça kaçıyorum ha. Etrafı tararım. Şu anda efsane kaçıyorum ha. Adamdan. Gel buraya. Allah. Kaçtım hadi. Ondan da kaçtım. Kaç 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 kaç. Şu anda, şu anda efsane oynuyorum. Şu anda efsane oynuyorum. iki versus bir. iki versus bir bir canım çok az. Şu anda, şu an şov yapıyor. Kerem Yasin şov yap. Şu an şov yapıyorum. Al bakalım. Ama şov yaptım ha. Çok güzel şov yaptım. Arkadaşlar bu şova karşılık bir like atın hadi. Lütfen. Bir like, bir like atar mısınız bize? Bir de abone olursanız çok sevinirim. Ne işe yarar ki Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada Nick'i üç rastgele bir karakter seç diyecek, oradan seçebilirsiniz. Yani yani seviyorsunuz, para, parayla almak zorunda kalmıyorsunuz. Oradan seçilebiliyor. Ben onu seçmedim sadece. Yoksa al bakalım. Ay devam et. Kaçma lan. Seni yakaladım. Yakaladım. Hayır almayacaktım bunu. Olmadı sana. Peşindeyim. Koruma. Koruma. Onu. Bir sonraki indirdim. Gel yanıma. Gelme. Kaç çok hızlı oluyormuş ha. Allah. Yanmaz yanmaz. Yanmaz kaçar. Kaçamadım. Allah benim kankimin, kankimin yardım ihtiyacı var. Kaç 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 kaç. Gelmeyin yanına. Allah. Hı. Öldüm. Kaç oldu? Bilmiyorum. Kupa vermedi büyük ihtimal. Evet. Kim? Bir kupa eksi evet. Vermedi kupa. Hı, kaçabiliyor muyum? Hadi ben bu karakter. Ha, bu arada karakter de öldü. Karakter de öldü. Tüh. İşte bu kadar da. Şunlar bu. Şunlar bir tur daha oynayacağım. Tekte. Tekte saklanarak oynayacağım bu sefer. B bulamayacaksınız oğlum. Planımı kurdum arkadaşlar. Yanımda bir yerde koruma vardı haritada. Korumayı bulursam şıktıracağım. Valla ben bunu yakınca mı? Valla Brawl Stars'taki şeyler var ya, kuru kafalar. Bunda da hediyeler işte. Yani adamın yine de rahatlık veriyor. Allah! Allah özel koruma. Efsaneli koruma koş. Efsaneli koruma bu. Efsaneli koruma. Öldürmemiz lazım. Kanki öldürme. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Efsaneyi koruma. Efsaneyi koruma. Öldür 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 öldür. Efsane. Efsane silah oldu. Hayır. Burada burada Arada indim. Efsane silah görünce dayanamıyor insan ya. Hadi indim. Büyük ihtimal iki kupa. Vay bir kupa olaydı be. Tekrar.
Birinci olunca kırk dört kupa mı? Yok artık. Birinciyiz de. Ne birinciyiz ha? İkinci olunca kaç kupa veriyor? Al bakalım. Gel bakalım. Ha? Yendim mi? Altı silah. Ben kaçar. Nerede bir tane bakalım. Al bakalım. Ben kaçıyorum. Yanıma gelme. Döverim. Kaç. Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Kaçamadım. Yine pro oynayamadık ya. Pro Kerem nerede kalır? Şimdi pro Kerem açılıyor. Şimdi pro Kerem açılıyor. Diyor, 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 diyor. Pro Kerem açıldı. Haydi bismillah. Açıl. Açıl. Açıl burnumu sokarım sana. <laughs> Afrika mısın? Değil misin? Azıcık silah alayım. Koşa koşa. Silah almaya gidiyorum. Çok yavaş gidiyorum ya. Aldım aldım aldım. Geliyorum. Gel buraya. Herkes de bu var artık ha. Herkes basıyor çünkü. Neredesin? Neredesin? Orada mısın? Gördüm seni. Bir oturuyor. Allah. Bir kupa eksik bende. Efsane silah. Efsane silah. Efsane silah nerede? Ay yanlışlıkla güldüm. Suda. Suda yapacağız. Ay. Sana efsane silah. Öyle. Bakın. Geldim yanına. Geldim yanına. Bak kaçayım mı? Geliyorum yanına Allah. Beni de istiyor. Sonra yanına yanıma atladı. Hadi bakayım. on altıncı da büyük kupa. on altıncı da kupa vermiyor. Belki de değil. Allah'tan. Mış kalsaydı. Lütfen. Lütfen. Ha. Öldüremedim.
Sadece on kişi kaldı, on bin kupa alıyorum. Şimdi efsane savaş. Ah, çok sinirlendim. Ustam. Bir kişi V S ben. Ekranda altı kişi var. Bakın. Yine yapmasam de serbest saldıralım. Al bakalım. İnce. Kaçıncı oldum? Altıncı. Oo. Kaç kupa gelecek lan? Hazırım. Bakalım ne oldu? Hala yatıyor. Şuraya kaçalım ben ya. Burasını galiba buraya sanıyorum şimdi. Merhaba. Bugünkü bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.